Merhaba arkadaşlar. Kış çorbası yapıyorum bebeğim için. Öncesinde yarım soğanı, bir adet sarımsağı zeytinyağında kavurdum. Biraz karnabahar, pancar, kırmızı pancar, patates, havuç dilimleyip doğradım. Şimdi su ekliyorum. Biraz tuz ilavesiyle pişiriyorum. Piştikten sonra blenderdan geçireceğim. Tadım testini hep birlikte göreceğiz. Bakalım bebeğim sevecek mi? Sebzelerimiz pişti arkadaşlar. Kısık ateşte tencerenin kapağı kapalı bir şekilde yavaş yavaş haşlandılar. Daha sonra blenderdan çekiyorum. Hafif blenderdan çektikten sonra aygazın altı hala açık bu arada. Daha önceden pişirmiş olduğum etleri porsiyonluk olarak ayırmıştım. İki parça içerisine ilave ediyorum. Koyun etidir. Buzları erimesine yakın tekrardan blenderdan çekiyorum hepsini. Evet, çorbamız hazır. Kıvamına hep birlikte bakalım. Çorbamızın kıvamı bu şekilde. İçerisine ekmek doğradım. Şimdi bebeğime veriyorum. 13 aylık oğlum. Benim oğlum sevdi, beğendi. İnşallah sizin bebekleriniz de beğenir ve yer. Afiyet olsun. Hem besleyici, hem pratik, hem de tadı çok güzel oldu.